Radyo Karaviran FM. Sizin yüreğinizin sesi olmaya devam ediyor. Sizin yüreğinizin sesi olmaya devam ediyor. Sizin yüreğinizin sesi olmaya devam ediyor.
Allah Azze ve Celle şöyle buyurmaktadır. Ademoğlunun her ameli kendisinindir. Yalnız oruç müstesna. O benimdir. Onun mükafatını verecek olan benim.
Karaviran FM.
Canım elinde olan Allah'a yemin ederim ki, oruçlunun ağız kokusu Allah indinde misk kokusundan daha güzeldir. Ramazan, 11 ayın sultanı. İlmi, irfanı ve hikmeti bizlere hatırlatan, Rabbimize kulluğumuzun en güzel nişanesi olan Ramazan-ı Şerif ayımız mübarek olsun.
Orta Karaören'in en kaliteli radyosu. En kaliteli radyosu. Radyo Karaviran FM. Radyo Karaviran FM. Radyo Karaviran FM.